Ali Hoca. Bugün sizlerle dağılma özelliğini ve De Morgan kuralını yapacağız. Bu gençler, bu özellikle mantığın en önemli tarafları kurallarını iyi bilmek. Kurallarını iyi bildiğiniz zaman soruları daha rahat çözebiliyorsunuz. İlk önce bu dağılma özelliğinin ne olduğunu bir isterseniz hatırlayalım. Bu dağılma özelliğini daha önce acaba hangi sınıfta görmüştük? Nasıl görmüştük? Hep birlikte bir hatırlamaya çalışalım. Bakın, dağılma özelliğini biz 6. sınıfta ilk defa görmüştük. Mesela diyelim ki 6 sayısı dışarıda çarpım durumundaydı. Mesela içeride 7 ile şöyle 5 sayısı olsun. Biz bunu ne yapıyorduk? İçeri dağıtıyorduk. Yani şu 6'yı hem 7 ile çarpıyoruz. 6'yı hem 5 ile çarpıyoruz. Yani burası ne oluyordu? 6 çarpı 7 artı 6 çarpı 5 oluyordu. Yani biz bunu işlemini yaparken bu şekilde yapıyorduk. Biz bunu ne diyorduk? Dağılma özelliği diyorduk. Bizim için bu dağılma özelliğiydi. İlk defa biz bunu ne zaman gördük? 7. sınıfta gördük. 6. sınıfta gördük. Sonra 8. sınıfta çarpanlara ayırmada aynı şekilde dağılma özelliğini gördük. Şimdi ise biz 9. sınıfta bunu ne yapıyoruz? Mantık konusunda dağılma özelliğini kullanıyoruz. Eğer burası bakın şu artı olan yer eksi ise gençler şu ortada ne yapıyor? Eksi oluyor. İsterseniz bir tane ona benzer örnek yapalım. Mesela 15 çarpı 20 eksi 7. Ne yapıyorum? Bu sefer 15'i içeri dağıtıyorum. 15'i hem 20 ile hem de 7 ile çarpıyorum. Yani haksızlık yapmıyorum sayılara. 15 çarpı 20 eksi 15 çarpı 7 diye işlem yaparak yapıyoruz. Aynı şeyi dediğim gibi biz De Morgan kurallarını yapacağız. Buradaki bakın burada veya var. İçeriye V'nin içine dağılıyor. P'yi hem Q ile ama ne yapıyor? Bakın dışarıda ne varsa parantez içinde gençler o olacak. Bakın P veya Q ve P veya R oluyor. Çünkü neden? Burada bu şekilde kuralım verildi. Bu P ile sol tarafta değil bazen sağ tarafta olabiliyor. Aynı şekilde dağıtırken bakın dağıtırken P ne olacak? Bakın buradaki bakın P veya Q olacak. Çünkü dışarıdaki sembol veya. Nasıl bakın burada neydi? Çarpma vardı. Bir öncekinde çarpma vardı. Biz çarparken 6 ile hem 7 ile hem 6 ile 5'i çarpıyorduk. Burada da aynı şekilde yine dağılmada dışarıda parantezin dışında ne varsa onunla işlem yapılır. Mesela bir örnek yapalım isterseniz. Örneği hep birlikte inceleyelim. Mesela bunu hangi soru tarzında soruyorlar? Şöyle. P veya P'nin değili ve ne olsun burası? Mesela Q olsun. Şimdi ilk önce ben ne yapıyorum burada? Semboller farklıysa dağılma özelliği yapılır. Semboller farklıysa dağılma özelliği yapılır. Ben P'yi içeri dağıtıyorum. P'yi hem P'nin değiliyle hem P'yi hem Q ile dağılma özelliği uyguluyorum. Burada ne oluyor? Bakın P veya P'nin değili. Burada sonra parantezi yapıyorum. Ve P veya Q yapıyorum. Ardından bakın ardından ne yapacağım? Şimdi ben bunu yaparken neye dikkat ettiğimi sizin de dikkat etmenizi istiyorum. Burada neydi? Bakın buradaki sembolümüz veya'ydı. Bakın buradaki sembolümüz veya'ydı. Buradaki parantezin içindeki semboller nedir? Veya. Bakın buradaki sembol, parantezin içindeki semboller veya. Şuradaki içerideki neydi? V'ydi. Aynı şekilde şurası ne oldu? V oldu. P veya P'nin değili nedir? P veya P'nin değili neydi? 1'di. Önceki derslerde hatırlayalım. 1 ve P veya Q var burada. Şimdi acaba bu neye eşittir? Bakın artık bundan sonra bizim için V'de neydi? V'yi şöyle bir hatırlayalım isterseniz. V'de neydi? Bakın burada 1'de V'de her ikisi doğru olduğunda sonuç doğruydu. Birisinin yanlış olma durumunda bile sonucun yanlış olma durumu vardı. O yüzden 1 ve P veya Q'nun işlemini yaparken ne olması gerekiyor? Bakın arada sembol olduğu için burada neye bağlı? 1'e mi bağlı yoksa P veya Q'ya mı bağlı? Tabii ki nedir gençler? V varsa arada buradaki P veya Q'nun sonucuna bağlı olduğu için o yüzden bu sonuçta P veya Q'ya eşit olmuş oluyor. Yani bunun sonucunu yaparken bunu yapıyoruz. Neden böyle yaptık? İstersen şöyle küçük bir hatırlatmayla daha iyi anlatırız diye düşünüyorum. Şöyleydi bakın. Mesela V'de neydi? V'deki kuralımız önceki derslerde göstermiştik ama şöyle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. P ve P nedir? P'ye denktir. Aynı şekilde 1 ve P, 1 ve P, P'ye denktir. Çünkü neden? Buradaki alacağımız P değerine göre sonuç değişir. Ama 0 ve P her zaman nedir? 0'a denktir. Çünkü V'de herhangi birisinin 0 olma durumunda bile neydi? Sonuç her zaman bizim için neydi? Sonuç 0'dı. O yüzden burada da bakın 1 ve P veya Q her zaman P veya Q'ya denktir diyoruz. Şimdi ise V'nin veya üzerine dağılma özelliğine bakıyoruz. Bakın yine aynı şekilde P içeri dağıtırken dışarıda bakın V var, içeride veya var. Dağılma özelliğini bir kez daha ifade ediyorum. İkisinin sembolleri farklı. Birisi V, birisi veya olmak zorunda. P ve Q veya P ve R olarak yazıyoruz burayı. Aynı şekilde P dışarıda da olabilir. Önemli olan buradaki V'nin dışarıda olması. V dışarıdaysa, bakın V dışarıda, şurada bakın V dışarıdaysa buradaki parantezin içleri de aynı şekilde V'ye eşittir. Siz yani içeriye neyi dağıttıysanız onun sonucu da parantezin içleri de ne olmak zorunda? V olmak zorunda. Hemen bir örnekle yapalım. P ve P'nin değili veya Q olsun. Hemen ne yapıyorum? Bir dağılma özelliğini yapıyorum. Şöyle dağılma özelliği yaptım. Ne oluyor burada? Bakın burası P ve P'nin değili. Arada veya sembolü var. P veya Q. P ve Q. Evet. Artık bundan sonra P ve P'nin değili neydi? Bakın P ve P'nin değili hemen şöyle küçük bir hatırlatmayla hatırlamak istiyorum. P ve P'nin değili her zaman sıfıra denkti. Ama P ve 1 neydi? P'ye denkti. Çünkü buradaki P'nin alacağı değerlere göre sonuç değişirdi. O yüzden bu iki bilgiyi şöyle bir hatırlamış olduk. Aynı şekilde P ve P'nin değili neymiş yani? Biraz önce ifade ettim. Bir kez daha ifade edeyim. P ve P'nin değili nedir? Sıfırdır. 0 veya P ve Q ise acaba neye denktir? Bakın neye denktir bu? Bakın 0 veya da neydi? Burada bakın veya da eğer birisi 0 birisi 1 ise o sonuç ona göre değişiyordu. Yani şöyle bir kuralımız vardı aslında veya da P veya 1 gençler her zaman 1'e denktir. Ama P veya 0 da nedir bu? P'ye denk olmak zorundadır. Çünkü P'nin alacağı değere göre sonuç burada değişmek zorundadır. O yüzden bu 0 ve diğerini biz ise bir bütün düşünmemiz gerekir. Yani şurası bizim için bakın nedir? Bir bütün gibi düşüneceksiniz. Yani biz burada 0 veya P ve Q neye denktir? Buradaki P ve Q'nun alacağı değere göre buradaki sonuç değişeceği için o yüzden bu da P ve Q'ya denktir gençler. Özellikle dağılma özelliğini biz mantık konusunda çok çok kullanacağız. Aynı şekilde kümelerde de kullanacağız bu konuyu. O yüzden bu konuyu lütfen dikkatli ve güzel bir şekilde öğrenin. Evet, hemen sorumuzu okuyorum. P veya R'nin değili 1'e denk, Q veya R'nin değili 0'a denk olduğuna göre buradaki P ve Q veya R'nin değili önermesinin doğruluk değeri aşağıdakilerden hangisine denk olamaz diyor. Bakın hangisine denk olamaz. O zaman ne yapmam lazım benim? Bakın şunu içeriye dağıtmam lazım. Tamam, bunu içeriye dağıtıyorum. İçeriye dağıt. Çünkü burada neden dağıtıyorum? Bakın semboller burada farklıdır. Semboller burada farklı. O yüzden de ben bunu dağıtırken ne yapıyorum? P veya R'nin değili ve aynı şekilde yine Q veya Q veya ne olacak? R'nin değili. Evet. Acaba bizden P veya R'nin değilini bakın neye denk eşitledi? Bakın burada P veya R'nin değili neye eşit oldu? Tabii ki 1'e eşit oldu değil mi? Ve Q veya R'nin değili de Q veya R'nin değili ne olacak gençler? 0'a denk oldu. Ve buradan da 1 veya 0 nedir? Her zaman 0'a denktir.
Anladığım kadarıyla burada bir basım hatası olmuş. Çünkü burada olamaz değil olabilir diyecekti veya olmalıdır diyecekti. O yüzden cevabımız nedir? 0 cevabı doğru cevaptır. Yani bizim için biz ne yaptık? İçeriye bunu dağıttık bakın. R'nin değili ve P, yani veyahut da P ve R'nin değili ve burada gençler bir hatamız oldu. Hemen hatamızı düzeltiyor muyuz? Hayır. Doğru yaptık. Doğru yaptık buraya kadar. Bir hatamız yok. Sonucumuz nedir? Sıfıra denktir. Bu sorumuzda da yine bir dağılma özelliği yapılmış. Bu sefer dağılma özelliği yapmış. Biz ise bunu ne yapacağız? Toparlayacağız. Yani ortak paranteze alma gibi düşünün. Bakın ikisini ortak paranteze alma yapıyorum. Bakın parantezin içleri V oluyor. Bakın parantezin içleri V olarak verilmiş. Ve burada hangileri aynı harfler? Bakın P'ler ikisinde aynı harf. O zaman ne yapacağız? Nasıl ortak parantez alıyorsak burada da ortak parantez alacağız. Nasılmış? Şöyle. Bakın en dışarıda ne var? P var değil mi? P'ler aynı. P'lerin yanındaki sembol ne? V. Parantez yapıyorum şöyle ve parantez yapıyorum. Burada geri kalan, bakın geri kalan hangi harftir? Birincisinde geri kalan hangi harftir? S'dir. Sonra hangi sembolü var? Bakın burada veya sembolü var değil mi? Veya ne olacak burada? S'nin değili. Hemen gelip yazıyorum. Artık bundan sonra ne yapıyorum? S veya S'nin değili. Bakın S veya S'nin değili veya da herhangi birisinin doğru olması durumunda neydi? Neydi sonuç her zaman? Sonucumuz 1'di. Yani şöyle bir küçük hatırlatma yapıyorum. P veya P'nin değili her zaman bizim için 1'e denktir. O yüzden burası da S veya S'nin değili de 1'e denk. 1 ve P acaba neye denktir? 1 ve P, biraz önce bunu hatırlatmıştım. 1 ve P de her zaman P'ye denktir. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır. Bakın mantık sorularında sadece kuralları iyi bileceksiniz. Bizim için veya nedir? Çoğu zaman doğrudur. Çünkü P veya da birinin doğru olması durumunda bile mutlaka nedir? Sonuç doğru. V de her ikisinin aynı anda doğru olduğu durumda doğrudur. Diğer durumlarda yanlıştır. Bunu lütfen iyi hatırlayalım, dikkat edelim. Şimdi ise De Morgan kuralını anlatıyorum. De Morgan kuralı aslında bir anlamıyla nedir? Bir önermenin değili demektir. Bir önermenin değili. Mesela P veya Q'nun değili, bakın P veya Q'nun değili, P'nin değili veya V Q'nun değilidir. Sembol veya ise neye dönecek? Bakın V'ye dönecek. Eğer burada bakın V var, bunun değili ise bakın bu değil, yani şuradaki şu çizgi işareti, bakın şu çizgi ne olacak? İkisinin de üzerine gelecek ve V ise burada bakın veya'ya dönecek. Mutlaka semboller değişecek. Semboller değişecek. O yüzden bunu lütfen dikkat edin. Mesela ben geçen derslerde bunun değilini anlatmıştım. Bizim için veya'nın değili ne olacak? Bakın veya'nın değili V olur. V'nin değili ne olacak tabii ki? Veya olacak. Bakın bunlar değili anlamına geliyor. Bunlar değili.
Aynı şekilde mesela P'nin değilinin değili nedir? P'nin değilinin değili yine P'ye denktir. Eşittirin, bakın eşittirin değili var. Bunun değili nedir? Eşit değildir anlamına gelir. Tamam mı? Eşit değildir. Büyüktürün değili, bakın bunun değili küçük eşittir olacak. Veyahut da şöyle küçüktürün değili büyük eşit olmalı. Semboller tamamen değişiyor. Bakın tamamen semboller ne yapıyor? Değişiyor. O yüzden bizim için De Morgan kurallarında bunu yapacaksınız. Eğer büyük eşittirin değili de tabii ki ne olmalı derseniz tabii ki küçüktür olmalı. Tamam, büyük eşittirin değili bizim için nedir? Küçüktür olacak. O yüzden bunları lütfen bir yere not olarak alın ki sonrasında unutmayalım. Bakın bunlar değilleriydi. Bunları lütfen unutmayalım. Çünkü bizim için bunları çok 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 kullanıyoruz. Bunu şöyle güzel bir kelimeyle, güzel bir cümleyle açıklayalım. Bir örnek verelim isterseniz. Bugün havalar kar yağışlı. Bugün havalar kar yağışlı ve yerler kaygandır. Bakın V var. Bileşik önermesinin değilini, yani olumsuzunu, olumsuz demektir. De Morgan kuralıyla kullanarak bulunur. Ne demek istiyor bakın burada? Bizim için bunun değili, bakın bunun değilini ben şöyle anlatabilirim size. Bugün havalar kar yağışlı dediği zaman ne olmalı? Lütfen bugün havalar tabii ki kar yağışlı diyorsa bunun değili olumsuz acaba nedir? Bunun değili gençler, bugün havalar kar yağışlının değili bugün havalar kar yağışı değildir yazacaksınız. Yani bunun olumsuzunu yazacaksınız bir anlamıyla. Yani bugün havalar kar yağışlının değili kesinlikle bugün havalar yağmur yağışlı veya yağmurlu değildir. Yani öyle bir cümle kullanmayacaksınız. Bugün havalar kar yağışlıysa kar yağışlı değildir diyeceksiniz. Yani bugün havalar kar yağışlı değildir. Bugün havalar kar yağışlı değil. Kar yağışlı değildir diyeceksiniz. Yani buradaki olumsuz cümleyi kullanacağız. Olumsuz cümle kullanacağız. Bugün havalar kar yağışlı değildir. Sonra ise buradaki V'nin değilini de almak zorundasın. V'nin değili veya, bakın veya sonra yerler kaygandır. Yerler kaygandırın değili de yerler kaygan değildir. Yerler kaygan Değildir diyeceksiniz. Bunun olumsuzu da gençler nedir? Budur. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, burada P'nin değil veya Q'nun değilinin önermesine denk olan önerme yazınız. Bakın burada değil nerede? Dışarıda. Ama içeride de P'nin değilinin, P'nin değili ve Q'nun parantez değili diyor. Bunun değilini alırken ne yapıyorum? Şunu yapıyorum gençler. Bakın bu değili içeriye dağıtıyorum. P'nin değilinin değili oluyor. Bakın P'nin değilinin değili. Buradaki V sembolü veya oluyor ve sonra Q'nun değili oluyor. Ardından P'nin değilinin değili nedir? P'ye denktir. Zaten ben buradaki V'nin değilini ne yaptım? Veya yaptım. Sonra veya Q'nun değili olacak. Evet, buradaki soru da benzer bir soru aslında. O yüzden bu soruyu da size bırakmak istiyorum. Yorumlara da lütfen yazarsanız sevinirim. Bunun acaba önermesine denk olan önerme yazınız. Yani buradaki R veya S'nin değilinin değilini sizlerden yazmanızı istiyorum. Bu bir anlamıyla size ödev. Şimdi ise diğer sorumuza bakalım. Şimdi ise bu sorunun değiline bakalım. Bu sorunun bileşik önermesinin değilini bulunuz. Değilini bulurken, olumsuzunu bulurken ne yapacaksınız? Neleri değiştireceksiniz? Sembolleri. Hangi sembolleri? İlk önce birinci olarak buradaki eşittir sembolünü değiştirmemiz lazım. Sonra burada bakın bir veya sembolü var. Sonra burada da küçüktür sembolleri var. Yani diğerleri artı bir sembol değildir. Aynı şekilde 2, 3, 6, 3'ün karesi 9 bunlar bildiğimiz sayılardır, işlemlerdir. Biz burada neleri değiştireceğiz? Şu anda yeni gördüğünüz işaretleri değiştireceğiz. Yani o yüzden yaparken ne yapıyorum? Şunu yapıyorum bakın. Yaparken şunu yapıyorum. Yine 3'ün karesi olduğu gibi kalıyor. Eşittirin değili eşit değildir olacak. Sonra 9. Buradaki veya'nın değili v olacak. Sonra 2 artı 3. Burada küçüktürün değili de büyük eşittir olmak zorunda. Eşittir'i genelde öğrencilerimiz unutuyor. Sonra burası da 6 oluyor. Biz bunun önermesini bu şekilde yazmış olduk. Yine benzer bir soru. Yine Türkçe'de olan bir soru. Yani bir cümleyle alakalı sorulmuş bir soru. 4 asal sayı değildir veya 4 çift sayıdır bileşik önermesinin değilini De Morgan kullanarak bulun. Yani bizden bunu olumsuzunu istiyor aslında bir anlamıyla. 4 asal sayı değildir. Bunun olumsuzu nedir? 4 asal sayıdır. 4 asal sayıdır. Ardından veya'nın değili nedir? V'dir. Bakın veya'nın değili V'dir. Sonra 4 çift sayıdır nedir? 4 tek sayıdır. Bakın 4 tek sayıdır diye bir cümle kullanmayın. Bu hatalı olur. 4 çift sayı değildir diyeceksiniz. Çünkü olumsuz budur. 4 çift sayı değildir yazacaksınız.
Çift sayı değildir. Evet. Yani bu bizim için nedir? De Morgan kuralıdır. Yani De Morgan kuralı ne demektir? Bir anlamıyla değil demektir. O yüzden değil yaparken bu şekilde yapıyoruz. Evet, karşımızda böyle bir soru var. P eşittir 0, Q denktir 1, R denktir 1 olduğuna göre P veya Q'nun değilinin değili ve R bileşik önermesinin aşağıdakilerin hangisine denktir diyor. Yapacağımız nedir? İsterseniz değilini yapın, ardından sayıları koyun veyahut da direkt değilini yapalım isterseniz. Bakın şimdi şu ilk önce şunun değilini yaptığımız zaman ne olacak? P'nin değili ve Q olacak. Sonra şöyle parantezi yapalım. O bize parantezi yapıyor çünkü. Ve R diyor bizden. Artık bundan sonra yerine koyalım. Bakın bu P 0 ise, P 0'a denkse P'nin değili ne olmak zorunda? Tabii ki 1'e denk olmak zorunda. O yüzden P'nin değili yerine 1 yazıyorum. 1 ve bakın bu 1 sayısı. Q nedir? 1'e denktir yine. Ve R nedir o da? R de 1'e denktir. Artık bundan sonra yaparken 1 ve 1, bakın 1 ve 1 nedir? 1'e denktir. V sembolü, sonra 1, 1 ve 1 de her zaman nedir? 1'dir. Çünkü V'de ikisinin de doğru olması durumunda neydi? Sonuç bizim için her zaman doğruydu. Evet, yine benzer bir soru sormaya çalıştım. Daha iyi öğrenin. Çünkü karşımıza çok fazla gelecek bu soru tarzları. Bu P 2 nokta öyle 2 anlamına geliyor. Eksi 100 büyük eşittir. Eksi 1000 veya 100 küçük eşittir 1000 diyor bizden. Ne yapacağız? Bakın bu P'nin değili. Bunun olumsuz ne demektir? P'nin değili olacak. Zaten hepsinde aynı. Sonra eksi 100. Bakın büyük eşittirin değili nedir? Küçüktür demiştik değil mi? O yüzden bu olmayacak, bu olmayacak ve bu olmayacak. Aynı şekilde bakın buradaki bunların değillerinde sakın işaretlerinde bir değiştirme yapmıyoruz. Aynı sırada gitmesi gerekiyor. Bizden eksi 100 küçüktür eksi 1000 olacak. Bu da eksi 100 küçüktür eksi 1000 yapmış. Burada veya sembolü var. Veya iken ne olacak? Bunun değili V'ye denktir. O yüzden bu da olmayacak. Yani bizim cevabımız nedir? B şıkkıdır. Evet, bu soruda son sorumuz olsun. Burada ilk önce bakın değilini alacaksınız. P ve Q'nun değili veya R'nin değili diyor bizden. Bunun değili nedir? Q'nun değili Q, veya'nın değili V oluyor. Tüm semboller değişiyor. Bakın buradaki veya V'ye dönüyor. Bu da R, R'nin değili oluyor. Bizim için neye denk? 1'e denk. Buradaki bakın ne var? Semboller arasında ne var? V var ikisinde de. V var. Hemen şöyle kalemi değiştiriyorum. O yüzden V'de neydi? Bakın V'de hangi durumlarda sonuç 1'di? İkisinin doğru olduğu durumlarda. Yani bizim için P ve Q 1'e denkse ikisinin ne olmak zorundaydı? 1 olmak zorundaydı. Bu bizim için V'nin kuralıydı. Aynı şekilde bakın benim için bu da 1 olmak zorunda. Aynı şekilde bunun tamamı da 1 olmak zorunda ki sonuç ne olsun? 1 olsun. Diğer durumlarda V'de diğer durumlarda sonuç her zaman neydi? 0'dı. O yüzden P'miz mutlaka ne olmak zorunda? P'miz 1'e denk olmak zorunda. O yüzden bu değil, bu değildir ve E de değildir. Ya B olacak ya C olacak. Tabii biz şıklardan gitmiyoruz. Tek tek bakıyoruz. Q ve R'nin değilini de ne bulduk biz? Bakın 1'e denk olması gerekir dedik. Aynı şekilde bunu 1'e denk diyorsunuz. Artık bundan sonra ne yapıyorum? V'de neydi? Her ikisinde doğru olması gerekiyor. O yüzden bu Q'nun olduğu yerde 1 olacak. Ve R'nin değilinin tamamı da 1 olmak zorunda. Biz ne bulduk bakın burada? Q'yu 1'e denk bulduk. Aynı şekilde R'nin değili de ne olmuş oldu? 1'e denk olmuş oldu. Ama bizden R'yi soruyor. O yüzden bu R'yi sorduğu için R'nin değili 1'e denkse R'miz de 0 olmalı. Evet. Bunu bu şekilde yapmış oluyoruz. Evet gençler, bakın biz buraya kadar ne yaptık? Mantığın aslında en önemli yerlerini hallettik. Yani nedir onlar ve veya olumsuz nedir? Bunların her birini öğrenmiş olduk. Diğer videolarımızda artık ancak ve ancak ise ve ancak ve ancaklara geçeceğiz ya da bağlacına geçeceğiz. İlk önce onları yapabilmeniz için bunları da çok çok iyi bilmeniz gerekir. Hepinize iyi günler, başarılar.